Merhaba arkadaşlar, yeniden Ekonomi Patronu'ndasınız. Bugün üç tane arz olan, e, onay alan üç halka arz vardı. Bunlardan ikincisi olan Yiğit Akü'yü inceleyeceğiz hep beraber. Öncelikle tabii yasal olarak gösterelim. Burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yiğit Akü hepimizin duyduğu, bildiği, araç kullanan herkesin duyduğu, bildiği markalardan biri olan Yiğit Akü'ye bakacağız. Şimdi burada e, halka arz sayfasına girdiğimiz zaman bin iki yüz çalışanı, dört fabrikası, beş ana markası, kırk sekiz yıllık tecrübesi, beş kıtada yüzden fazla ülke ihracat yapıldığını görebilirsiniz arkadaşlar Yiğit Akü'nün. Evet. Kısa kısa bilgileri buradan sayfasından da görebiliyorsunuz. Ondan sonra hemen bakacağız. Bakın jel aküler, özellikle yeni bir enerjide kullanılan jel aküler, start stop aküler. Burada marş uzun ve özelliği yüzden fazla ülkeye ihracatla büyüyen ülke ve lityum aküler, bunlarla alakalı yatırımları var şirketin. Starter, endüstriyel lityum denmek üzere bazı e, şeyleri var. Tıpları var. Bir de e, yan ürünleri var. Burada gördüğünüz gibi Probat, Helden, Makpo, Platin, Tunç, Turkuaz gibi bin iki yüz çalışanı, beş markası, yüzden fazla ülkeye ihracatını yeniden yeniden görüyorsunuz. E, Yiğit Akü çok farklı şarj iyon istasyonları, lityum akü grubu, yine start stopları, e, marin aküleri, diğer akü çeşitleri, türleri hepsini burada girerek de arkadaşlar hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi gelelim e, detaylara. Halka arz detaylarına. Halka arz detaylarına baktığımız zaman dağıtım şekli sabit fiyat, e, bireysele eşit dağıtım. Bunu değiştirelim. Bireysele eşit dağıtım. Talep tarihi yirmi dokuz otuz otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört. Ödeme şekli nakit veya teminat. Halka arz fiyatı otuz dört lira altmış sekiz kuruştan arz ediliyor. Şirket yetmiş beş milyon lot dağıtılacak. otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor. Halka arz büyüklüğü ise iki milyar altı yüz bir milyon, yani büyük bir halka arz. Katılımı uygunluğu uygun değil. Bir önce anlattığımız sadece yedi yüz milyondu. Yani bunun üçte biri büyüklüğe sahipti. Yani büyük halka arzlar biraz problem oluşturuyor şahsen. Yani kurumsallar sahip çıkmazsa, küçük yatırımcı da yeterince alım talebi göndermezse maalesef çok uzun halka arz seyirlerini göremiyoruz. Zaten talep de azalmış durumda. E, iç, işlem kodu ise Y G I. Tahsilat oranları yüzde yetmiş dokuzu yurt içi bireysele, yani küçük yatırımcıya elli dokuz milyon iki yüz elli bin lot satılacak. yüzde yirmisi kurumsal yatırımcıya on beş milyon lot satılacak ve yüzde biri de şirket çalışanlarına yedi yüz elli bin lot civarında. Şimdi kurumsal yatırımcı eski kurumsal yatırımcı değil. Özellikle bunu Koç Metalurji'de yakinen gördük. Yani öyle ki e, ikinci veya üçüncü günü direkt taban açtı. Bakın direkt taban açtı. Bir önceki gün e, yüz milyondan fazla tavanda bekleyen emir vardı. E bunların çoğu fake, sahte demek ki. Bunlar çektiler ve tabana satış yığdılar. Satmaya fırsat bile vermediler. O yani bunun aslında düzelmesi lazım. Yani burada Kurumsal yatırımcıya artık bir kısıt getirilmesi lazım. Gerçekten ben bunu doğru bulmuyorum. En azından bir hafta yani sattırmayacaksın ya. En azından bir hafta sattırmayacaksın. Daha ikinci gün ne demek? Daha ilk günden satıyorlar ya. Ya Koton'da daha ilk günden sattılar. Allah yardım etsin. Tavan bile olamadı hisse. Yani bunlar çok yanlış şeyler. E, küçük yatırımcının da gücü ne olacak yani? Ondan sonra tavan serileri uzamıyor. Kaybolup gidiyor. Daha ilk günden bozan arzlar görülüyor. Kaç lot düşer diye baktığımızda bir buçuk milyon kırk lot bin üç yüz seksen yedi, iki milyon yatırımcıya otuz lot bin kırk, iki buçuk milyona yirmi dört iki sekiz yüz otuz iki, üç milyona yirmi altı yüz doksan üç, üç buçuk milyona on yedi beş yüz seksen dokuz, dört milyona on beş beş yüz yirmi T L yeterli olacaktır. Yani burada garantici olayım diyenler kırk lot alım emri girsinler diye düşünüyorum. bir buçuk milyondan aşağıda e, başvuru olmayacağını düşünüyorum. En azından bir buçuk milyon başvuru olur. Hangi banka ve kurumlar var? İntegral Yatırım, Halk Yatırım, A bir, Ahlatçı, A K, A L B, Alnus, Anadolu, Ata, Bizim, Bus, Burgan, Deniz, Dinamik, Garanti, Gedik, Global, I C B C, I N G, Investas, Info, İş, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Filip, Q N B, Şeker, Tacirler, Tera, Tri ve Turkish, Ünlü, Vakıf, Yapı Kredi, Yatırım Finansman, Ziraat. Sadece bu kurumlardan halka arza katılabilirsiniz. Diğer kurumlardan katılamazsınız. Şirket neden halka arz oluyor? yüzde kırk lityum batarya fabrikası yatırımı, yüzde otuz işletme sermayesi ödemek için. E, bu batarya fabrikası yatırımı önemli gerçekten. yüzde yirmi üretim tesisi ve yeni üretim yatırımları ve yüzde on finansal borçlar. Hukuksal sorunlar önemli bir sorunu yok. Kredi teminat, ipotek, çeşitli ipotek, rehinler ve teminatlar var. Bayağı borçları var şirketin. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da. Şirket bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulmuş. Şirket akü imalatı, ithalatı ve ihracat faaliyetlerinde bulunuyor. Avantajları çeşitli iş kollarına yaptığı yenilikçi yatırımlar ve devam eden yatırımları, artan kapasitesi, vazgeçilmez elektrik ihtiyacı, otomobil ihtiyacı, güçlü işbirlikleri, standart kalitede olması, marka bilinirliği ve yüzden fazla ülkeye ihracat yapması. Dezavantajları aşırı rekabet. Pek çok e, bu alanda faaliyet gösteren firma var. Artan faizler ki en kötüsü de zaten bu üretim şirketleri için faizlerin artması, e, enflasyonun yükselmesi, enflasyon yüksek kalması, tabii enflasyon düşecekti zamanla ama hala yüksek. E, alım gücünün düşmesi, düşen yatırım harcamaları, kur dalgası, yatırımları nasıl yapacaksın yani bu faiz ortamında? Kur dalgalanmaları, bu biraz çözülmüş gibi. Sözleşme sorunları, teknolojik gelişmeler, bunlara ayak uydurmak lazım. Yeni yatırımlara para ayırmak lazım ve krediye erişim güçlüğü gerçekten çok zor artık krediye erişim. İşte hep şirketlerde bu yüzden halka arz kanalını deniyorlar. Temettü politikası yok. Okuduklarıma göre. Şimdi gelelim bilançoya bakın. Kasada sadece seksen altı milyon nakit var. Ticari alacağı bir milyar. Diğer alacakları da on bir milyon. E, sekiz yüz milyon stoğu var şirketin. dokuz yüz yetmiş iki milyondan sekiz milyona düşmüş. Demek ki eritmiş. Ara toplam iki milyar üç yüz milyondan iki milyar iki yüz altmış dört milyona düşmüş. Dönem varlıkları toplam. E, duran varlıklara baktığımızda bir milyar altı yüz elli iki milyon maddi duran varmış. bir milyar yedi yüz on üç milyon olmuş, değerlenmiş. bir milyar dokuz yüz otuz dört milyona iki milyar gelmiş. Yani şirketin dört milyar iki yüz yetmiş yedi milyon toplam varlığı var. Geçen sene ilk çeyrekte dört milyar iki yüz kırk üç milyonmuş. Sadece otuz milyon artmış dönem varlıkları.
Kaynaklar yani kısa vadeli borçları bir milyar altı yüz yirmi bir milyondan bir milyar yedi yüz altmış beş milyona gelmiş. İşletme sermayesi pozitif iki çeyrekte, bu en azından iyi. Bunun iki yüz seksen altı milyon kısa vade, yedi yüz elli altı milyon ticari borç, altı yüz altı milyon diğer, iki yüz elli yedi milyon ertelenmiş, e, gelir vergi, toplam uzun vadeli yükümlülükleri ise iki yüz elli dokuz milyondan iki yüz beş milyon çıkmış. Yani şirket daha çok kısa vadeli borçlara sahip. Uzun vadeli çok da önemli değil borçları. Zaten duran varlıkları iki milyar. Toplam öz kaynakları ise iki milyar üç yüz milyondan iki milyar iki yüz milyona düşmüş. Yani öz kaynakları bir çeyrekte arttıramamış, tam tersine düşürmüş. E, gelir tablosuna baktığımızda doksan yedi milyon gibi çok düşük basit bir borç, e, şey var, karlılık var ticari faaliyetlerden. E, bu çeyrekte de seksen altı milyona düşmüş. Brüt kar seksen altı milyon düşmüş doksan yedi milyondan. Araştırma giderleri yirmi dört milyon, pazarlama giderleri yüz milyon. Esas faaliyetten diğer giderler iki yüz seksen milyon olduğu için maalesef seksen bir milyon zarar etmiş. Esas faaliyet zararı seksen bir milyon. Geçen sene otuz milyon, bu sene seksen bir milyon. Finansman geliri de seksen bir milyon. Yine diğer elli beş milyonda finansman giderleri olduğu için yüz on beş milyona çıkmış gider zararı. Önceki zarar elli yedi milyonmuş. yüz on beş milyon sürdürülen faaliyet vergi öncesi zararı var. Toplam kapsamlı zarar yüz on beş milyon. Maalesef şirket zarar etmiş. Geçen sene çeyrekte de aynı şekilde zarar etmiş. yüz otuz bir milyon zarar etmiş. Bu çeyrekte de yüz on beş milyon zarar etmiş. Tabi burada fiyat tespit raporuna baktığımız zaman e, bir sonraki e, senelik e, şeylerine bakacağız. Faaliyet raporuna da bakacağız. İndirgenmiş nakit akışı şirket değeri on bir nokta yedi milyar bulunmuş. Yurt içi benzer şirket on bir nokta dört milyar, yurt dışı benzer şirket on bir nokta üç milyar. Bunun yüzde elli yirmi beş yirmi beşleri alınmış ve öz kaynak değeri on bir buçuk milyar bulunmuş. sekiz nokta altı milyon iskontola öz kaynak değeri yüzde yirmi beş, iskontolu iki yüz elli milyon ödenmiş sermayesi var. Halka arz fiyatı da otuz dört lira altmış sekiz kuruş. elli milyon sermaye, yetmiş beş milyon da halka arz büyüklüğü var. Bunun elli milyonu bedelli arttırıp yirmi dört milyon ortak satışı olacak arkadaşlar. Yani burada ödenmiş sermayesi iki yüz elli milyondan üç yüz milyona çıkmış olacak. Yanlış hesaplamayalım. Halka arz büyüklüğü iki nokta altı milyar. yüzde yirmi beş oranında halka arz iskontosu uygulanmış, otuz dört lira altmış sekiz kuruş olarak belirlenmiştir diyor. Şimdi geçen sene yani iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe göre bakalım. Bakın burada hasılat altı nokta üç milyardan sekiz milyara çıkmış. iki bin yirmi üçte ise altı nokta iki milyara düşmüş yeniden. Ticari faaliyetlerden brüt kar altı yüz seksen altı milyon brüt kar elde etmiş. yirmi ikide sekiz yüz elli yedi milyon, yirmi üçte bir nokta bir milyar brüt kar elde etmiş. Yani senelik olarak karlılığı fena değil, iyi. Ama çeyreklik karı çok kötü. Esas faaliyet karı bakın üç yüz kırk milyonmuş. yirmi ikide dört yüz yirmi bir milyon, yirmi üçte altı yüz doksan dört milyon. Sonuç olarak beş yüz doksan iki milyon dönem karı elde etmiş. Geçen, e, iki bin yirmi birde yüz on milyon, iki bin yirmi ikide iki yüz seksen iki milyon, iki bin yirmi üçte beş yüz doksan iki milyon. Yani yıllık karı açısından iyi ama çeyrek karı açısından kötü. Şirket kon-, e, endüstriyel aküler, starter aküler, batarya ve şarj üniteleri, plastik ürünler ve makineler üretip satıyor. E, yatırımları da lityum batarya fabrikası yatırımı yapacak. Ankara Sanayi birinci Organize'de sıfır nokta beş gigawatt ilk, e, etapta kapasiteli lityum iyon pil üretim fabrikası kuracak ve bunları kendi kaynakları finanse edecek. Üretim tesisi, montaj, anot, e, hücre tesisleri işletme alacak, enerji depolama sistemine başta olmak üzere elektrikli araçlar ve endüstriyel araçlar ve ekipmanlar enerji ihtiyaçlarını karşılamak için burada fabrikayı devreye alacak. Daha sonra iki gigawatt kapasitesini arttıracak. E, ikinci olarak İşletme sermayesini arttıracak. Burada bir kısmıyla e, üretim, enerji, istihdam, pazarlama gideri, işletme gideri ve tedarikçi finansmanı için kullanacak. Burada maliyet avantajı yakalayacak. yüzde otuzunu burada kullanacak. Sonra da yüzde onu da finansal borçları e, azaltmak için kullanacağını söylemiş. Detaylara devam edelim arkadaşlar. Bakın burada e, özellikle burası çok hoşuma gitti. Fiyat tespit raporu burada bir akünün e, hangi şeylerden oluştuğunu söylüyor. Hangi maddelerden oluştuğunu söylüyor. E, endüstriyel aküler üretiyormuş şirket. Bakın endüstriyel aküler, jel aküler, V R L aküler, kurşun aküler, işte jel aküler, özellikle yeni bir enerji kaynakları kullanılan absorbe glass cam aküler bunlar da. Aynı zamanda yine e, düz plakalı aküler, bunlar da yer destek ekipmanları, büyük aküler. Özel seri deşarj edilen aküler, monotrak aküler, yine savunma sanayide kullanılan aküler, motosiklet aküleri, traksiyonel aküleri, traksiyonel aküler bunlar da taşıma istifleme için kullanılıyor. Starter aküler binek araçları için, E P D start stop aküleri yine binek araçlar için, A G M start stop aküler yine binek araçlar için, e, taksi aküleri, hafif ticari araçlarda kullanılan aküler, ağır hizmet aküleri, kamyonlar, şunlar bunlar, ağır makineler. Batarya ve şarj üniteleri, bakın bataryalar yapılıyor, hücreler, iletken plakalar, yalıtkan plakalar, batarya sistemleri, akım sensörü, harici koruma sensörü ve D C e, konservatörleri. Bunları üretiyorlar. Lityum iyon bataryaları var ki bunları da daha büyük bataryalar üretecekler. Transpas-, transpalet araçlarına aküler, forklift araçları, personel yükselticileri, golf araçları, temizlik araçları. Yani kısacası araçlarda kullanılan her alanda çok güzel aküler üretmeye devam ediyor ve bunlarda yeni yatırımlar da yapıyor. Taşınabilir sistem aküler, batarya aküler. Yani akü vazgeçilmez bir ihtiyaç. Şarj üniteleri üretiyorlar elektrikli araçları için. E, yardımcı ürünler, plastik ürünler. Bunlar akü kutuları, hafif ticari, ağır ve akü kapakları, hafif ticari kapaklar, ağır hizmet kapıları, akü, akü aksesuarları, makinalar, giriş dolum makinaları, şarj tankları. Yani burada e, akü üretim makinelerinin imalatını da gerçekleştiriyor. Çok güzel, geniş bir e, ürün gamı var. Akü yükleme boşaltma araçları, kapama makineleri, akü yıkama makineleri, soğutma, havalama, kompakt bitim bildirme, arıtma sistemi, asit üretim. Bunlar da fabrikalar arkadaşlar. Birinci fabrikası Ankara Sincan'da on bin metrekare kapalı alanda toplam on iki bin. Burada e, yıllık iki altı yüz metrekare aküler üretiyor. üç katlı bir bina imiş. Önemli. İkincisi Merkez Starter Fabrikası. Bu da yine otuz altı bin metrekare arsa iki bin altıda Sincan'a konmuş beş katlı. Üçüncü olarak ileri batarya plastik fabrikası var. Yine bu başka fabrikası. Bunda da önemli şeyler üretiyor. Dördüncü olarak lojistik ve makine üretim fabrikası var. Burada da e, akü, ürettiği aküleri depoluyor ve bunları dağıtıyor. Lojistik fabrikası. Satış dağıtım kanalları var. O E M kanalları Türkiye'nin dört bir tarafına iş makineleri, traktör, otomobil firmaları, ticari jeneratör, hepimizin bildiği büyük firmalar, ticari araç, telekom altyapıları, savunma sanayi, istifme araç, yurt içi satışları devam ediyor. altı binden fazla noktası var.
Yine yurt dışı satışları ondan fazla ülke, yüzden fazla noktaya üretim yapıp satıyor. E, tarihçesini anlatmış, nereden nereye geldiğini, nasıl olduğunu, aldığı ödülleri falan bahsetmiş. Akü batarya ve e, akü batarya alanında yatırımların devam ettiğini, kullanım alanlarını, payların arttığını, bu alanda e, araç sahipliği de arttığı için Türkiye'de görünüm artmaya devam ediyor. E, bu da gelişmeye devam ediyor. Yani biraz gelir anlamında, bilanço anlamında zayıf, çeyreklik ama senelik anlamda iyi. Yatırımlar açısından umut verici olabilir. Tabii bunlar bilançoya nasıl yansıyacak? Bunlar çok önemli. Yani bu yatırımlar bilançoya yansır. Şirket kendi geliştirir, kar eder, gelirleri artarsa e, şirket için tabii ki iyi olabilir. Bakın bir nokta yedi milyar civarında yatırım planlıyor şirket. Özellikle şirketin yatırımları dikkatimizi çekiyor. Yani yeni yatırımlar bakın endüstriyel alanda beş yüz altmış beş milyon yatırım yapacak. Starter'de dört yüz seksen altı milyon. Lityum iyon iki yüz kırk üç milyon ve yüz yetmiş sekiz milyon. Kapasite artışları yapmaya devam edecek. Şirket büyümeye devam ediyor. Bunlara bir nokta yedi milyar e, pay ayrılmış. Dediğimiz gibi şirket büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Borçlarını azaltacak. E, bu gelir satışları gelire dönüşürse, bilançolar daha da iyi olursa güçlü bir şirket haline alabilir. Yani sınırlı negatif diyebilirim. Bu halka arza da katılacak. Büyük bir halka arz olması, devasa bir tahta olması hoş değil. Keşke bu yatırımlarla üç yüz milyon, beş yüz milyonluk bir e, tahtaya sahip olsaydı. O zaman daha parlak şeyler söyleyebilirdim. Ama bu denli devasa bir firma, kurumsal yatırımcıların ne yapacağının belli olmaması, yeni yatırımların belirsizliği e, için de o sınırlı negatif diyorum. İleride ne yapacağını hep birlikte göreceğiz. Bilançolar bize bunları gösterecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.